Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyor bir iftira. İlk kıblesi benim bu dönemdeyim. Unutur mu bunu acaba herkes? Burak dolanır diyor yörelerimde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir isminden. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce müdür. Tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzüst büyümetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Rüminde yoksunum, tek ve tenayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim mahalim. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslüman'a selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'yı...